Alım katarım. Wow.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Adam sekiyorlar.
Çok geçiren gördüm Nevzat abi. Ama
Ben ne zaman bu teşkilatla bir araya gelsem muhakkak başıma bir şey geliyor benim.
Yallah gider, yallah Fevzi, muhkel gider meşakkatli. Hepsuniye tuttur elma, üstünlüğe canım gel.
Pislik yapacağım. Oğlum ne deli deli hareketler yapıyorsun, çocuk korkuyor.
Abi enerjimi kesme, şimşek olup patlamak istiyorum. Sen bana yol vermedin mi? Kimseye eyvallahım yok. Lavuk bana kabadayılık yaptı, çapa baba dedi, dengemi bozdu. Onun dengesini bozacağım, Azrail olacağım. Bunun aklını alacağım.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı? Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Adabı giyinmeyi çok iyi bilirdi. Mesela ben bilmem.
Bu ne oğlum amına? Bakın. E ne yapacağız oğlum?
القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة، يعني يا ليل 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 ليل
Helikopter.
يا ليل يا ليل يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، وجمالك سكري. ولا تشتري ولا تنسى.